Ersin.
O yeri sen başlattın. Ben şu anda hala daha hala daha hala
Abi ben daha sesimi çıkartmamışım ya. Yürümüşüm gelmişim içeri daha gitmemişim. Sen oradan diyorsun ki Ramazan beş yüzlük oldu. Bu da diyor ki para vermezse yemezsin.
Şey yaz abi. Altar'ın oğlu Atilla yazsana bakayım.
Bana koyayım ben öyle şey, şey miyim abi?
Çıkacak mı?
Ben o gün o, o günden sonra benim elim kalktı. Ben yoksa sıkıntı yok ki ya. Ben çıkartıp paramı veriyordum yani. Benden para yani abi birisi aldı da Atilla abi aldı beş milyon harcadı da Atilla abi parasını vermedik abi.
Ya, ya, ya.
Ben yemem ki onu. Sen ona bana trilyon versen yemem.
Bak çıktı.
Desen ki e, yani üstüne ben sana para vereceğim ben yine yemem.
Kanala da abone ol abi.
o zaman tam ne yapalım? Ben bunlar şaka yapmam, bana şaka
Kanala abone ol.
Abi şaka ya or, abi çok bir de orada da
yapmazsın. Ben
Nereden oluyorsun abone?
uzattınız. Abi orada da o,
o zaman o zaman
Oradan mı oluyor?
o, o hareketi yaptıktan sonra ben daha yemem abi.
o zaman kral, o zaman ciddi konuşalım ama.
Ha, kanala abone ol abi önce.
Yemem abi ben daha yani.
O zaman ben şaka kaldırmıyorum.
Daha ben oraya adım atmadan daha ağacın oradayım. Daha aramızda beş metre var. Sen oradan diyorsun beş lira oldu.
Ya da kanala gir istersen. Ha, abone ol.
Burada diyor ki para
Bildirimleri de aç abi.
Tamam, abone oldum.
vermezse yemezsin.
Ha, ha, ha.
Böyle bir şey mi?
İşte yorum da yap kendine. Bir şeyler yap. Sen şimdi canlı yayına katılmış ol.
Kendi kendime yorum yapabilir miyim?
Niye yapamıyorsun ki?
Abi orada Erdal abi ne dedi ya? Ben dedi Ramazan olduğunu bilmiyordum dedi.
Mesela niye yapmıyorsun ki?
Erdal abi ne dedi ya? Bak Erdal bilmediği halde beni orada geldikten sonra beni gördükten sonra adam
Açık değil mi yorum yeri?
Açık.
çekildi hemen kenara.
Yani.
Sıkıntı yok diyor. Alkolün ne işi diyor. Ya adam bak şey şey gibi. Sıkıntı yok alkolün ne işi abi. Bu bizim de bak arada Erdal dedi ki ayı bir şey de burada bir lira vereceğim diyor. Ne abi?
Sen bakmıyorsun değil mi bu YouTube işlerine?
Bakıyorum.
Abi ben
Şey diyorum. Abone falan var mı?
ben ben orada soğudum abi.
Abonen falan var mı bayağı?
Şaka yapmıyorum.
Bayağı bir abonelik var ama çok o kadar yok.
Abi şaka da o o o o şeyin şakası olmaz.
Onu demiyorum. Kaç abonen var?
Abi ben
Yani senin demek ki bayağı içine bu oturmuş ama.
Sen YouTube hesabın bu Atilla.
Yok abi ben daha
Geçmesine rağmen bir hatırlamak istedim.
Bakayım kaç abonen var.
Aa sen hatırlattın abi şimdi.
Oraya gelmişsin abi.
Senin abone abonen yok ki abi.
Ha sen, sen, sen şimdi hatırlattın. Yok yok sen şimdi hatırlattın abi.
At- Atilla Kaya sen misin?
İçeri girmesin herkes tek mi olacak diyorsun.
Ha.
Paranı ne versen ne verse verelim abi.
Abonelerin nerede?
Sormazsa ama.
Yok abi yani herkes tek alıyorsun. Ondan sonra diyorsun ki biz ortak alalım Ramazan tek alsın.
Bir saniye, bir saniye. Senin abone yaz abone abone yok herhalde ya.
Ne, ne demek oluyor abi? Dursun abi sen. Sen hala bir şey, şey zannediyorsun.
Yok değil mi? Kimse sana abone değil.
Ya abi alırsın
Ha, bana abone kimse yok, ben aboneyim.
Bir, bir saniye abi.
çıkarsın verirsin.
Ben aboneyim.
Dersin ki paramız bu.
Ben sana abone olayım bak şimdi. Bakayım gözükecek mi orada?
O zaman biz ortak alalım Ramazan ayrı alsın.